Sevgili arkadaşlar, duyu organları insanda çevreden gelen uyarıların algılanmasında görev alır. Böylece insanın çevreye uyumunu kolaylaştırır. Yapısında uyarıların algılanmasında görevli reseptör hücreleri bulunur. Bu reseptör hücrelerine duyu almaçları da denir. Bu reseptör hücrelerin özelliklerine gelince, sevgili arkadaşlar, tüm reseptör çeşitleri eşit şiddetindeki uyarıları algılar ve impuls oluşturur. Eşit şiddetin altındaki uyarılar reseptör hücrelerde elektrokimyasal değişiklik meydana getirmez. Bu hücrelerin bazıları sinir hücrelerinin farklılaşması ile, bazıları ise epitel hücrelerin farklılaşması ile oluşur. Sinir hücrelerin farklılaşması ile oluşan reseptörlere örnek koku reseptörleridir. Dilde bulunan tadı algılayan reseptör hücreleri ise epitel hücrelerinin farklılaşması ile oluşur. Sevgili arkadaşlar, reseptör hücrelerin bazıları vücutta gömülü durumdadır. Buna örnek gözde ve kulakta bulunan reseptör hücreleridir. Vücudun yüzeyine açılan reseptörlere de koku reseptörleri örnek verilebilir. Bu reseptörlerin silleri mukoza tabakasına uzantı oluşturarak açılır. Sevgili arkadaşlar, insanda reseptör hücreleri dış çevreden gelen uyarılarla uyarılabildiği gibi iç çevreden gelen uyarılarla da uyarılabilmektedir. Bundan dolayı reseptör hücreleri etkinin geldiği yere göre kendi arasında iç reseptörler ve dış reseptörler olmak üzere ikiye ayrılır. İç reseptörler iç çevreden gelen uyarılarla uyarılır. Örneğin hipotalamusta bulunan termoreseptörler kanın sıcaklığı ile uyarılmaktadır. Dış reseptörler ise dış çevreden gelen uyarılarla uyarılır. Bu reseptörler duyu organlarında bulunur. Gözde bulunan fotoreseptörler dışarıdan gelen ışık ile uyarılır. Bundan dolayı fotoreseptörler bir dış reseptör çeşididir. Sevgili arkadaşlar, insanda reseptör hücreler geniş alana yayılabildiği gibi lokal bölgelerde de bulunabilmektedir. Deride dokunmayı algılayan reseptörler geniş alana yayılı iken, ışığı algılayan fotoreseptörler ise sadece gözün retina tabakasında bulunmaktadır. Sevgili arkadaşlar, uyaranın çeşidine göre reseptör çeşitleri ise kendi arasında beşe ayrılır. Bunlardan kemoreseptörler kimyasal maddelere duyarlı olan reseptörlerdir. Bu reseptörler sıvı içerisinde çözülen madde ile uyarılır. Buna dilde bulunan tat alma reseptörü ile burunda bulunan koku alma reseptörü örnek verilebilir. Mekanoreseptörler ise mekanik etkilerle uyarılan reseptörlerdir. Dokunma ve işitme olayı mekanoreseptörler ile gerçekleşir. Bu reseptörler deride, dilde ve kulakta bulunur.
Sevgili arkadaşlar, insanda ağrıyı algılayan reseptör hücreleri de bulunmaktadır. Bu duyu ağrı reseptörleri ile oluşur. Deride bulunan serbest sinir uçları ağrıyı algılayan reseptörlerdir. Bu reseptörler aşırı sıcaklık, basınç ve kimyasal uyaranlara duyarlıdır. Beyin hariç vücudun diğer doku ve organlarında bulunur. Sevgili arkadaşlar, vücudumuz elektromanyetik reseptörlere de sahiptir. Bu reseptörler elektromanyetik enerjinin değişik formlarına duyarlıdır. Bu reseptörler gözde bulunur. Vücudumuzda görev yapan diğer bir reseptör çeşidi ise termoreseptörlerdir. Termoreseptörler sıcak ve soğuk gibi ısı enerjisindeki değişikliklere duyarlıdır. Bu reseptörler vücudumuzda dil ve deride görev yapmaktadır. Reseptör çeşitleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, insanda reseptör hücreleri uyarıldığı etki çeşidine göre gruplara ayrılır. Işık ile uyarılan reseptörlere fotoreseptörler, çözülen madde ile uyarılan reseptörlere kemoreseptörler denir. Kemoreseptörlerin bazıları epitel hücrelerin farklılaşmasıyla, bazıları ise sinir hücrelerin farklılaşmasıyla meydana gelir. Termoreseptörler ise sıcak ve soğuk gibi ısı enerjisindeki değişikliklere duyarlı olan hücrelerdir. Bu hücreler hem vücut içinde hem de vücut dışında bulunabilir. Sevgili arkadaşlar, vücutta bir de ağrıyı algılayan reseptör hücreler bulunur. Bu hücreler beyin dışında vücudun her yerinde yer alır. Bundan dolayı cevabımız D seçeneğidir. İnsanda meydana gelen olaylarda görevli reseptör çeşitleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, insanda vücut dışında meydana gelen uyarıları algılayan reseptörlere dış reseptörler denir. Dış reseptörler ile tat, koku, görüntü algılanır. İç reseptörler ile kanın sıcaklığı ve yoğunluğu algılanır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E seçeneğidir. İnsanda duyu organlarında bulunan reseptör çeşitleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, dilde kimyasal maddeyi algılayan ve tadın oluşmasında etkili olan kemoreseptör, gözde ışık ile uyarılan fotoreseptör, deride soğuk ve sıcağı algılayan termoreseptör ve dokunmayı algılayan mekanoreseptör bulunur. Kulakta ise işitme ve dengenin algılanmasında mekanoreseptörler yer alır. Kemoreseptörler ise çözülen maddeleri algıladığından dolayı dil ve burunda bulunur. Bu reseptörler ile tat ve koku algılanır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı D olmalıdır.